Öz Emlak İnfazsızlar Yıldızlar Ofis Market maçı başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Maç çok hızlı başladı. Hemen kadroları sayacağım. İlk boşlukta şimdi Anıl döndü geriye. İnfazsızlar maç, maç kadrosu Hüseyin, Necati, Cihan, Fatih, Süha, Settar, Serkan, Anıl. Yıldızlar Ofis Market maç kadrosu Fabri, Sergen, Tunağan, Güralp, Doğan, Ömer, Oğulcan, Alican. Güralp. Sergen'le oynadı. Sergen. Baktı arkadaşlarına. Yerden oynadı. Orada araya girdiler. Sergen. Tekrar baktı arkadaşlarına. İki kişinin arasından harika geçti. Sergen. Oynadı Güralp'le. Güralp geriye döndü. Anıl. Oynadı Fatih'le. Ömer girdi oraya. Araya. Şimdi Anıl. Seddar. Fatih'le oynadı. Fatih yerden Anıl. Geçerse harika geçti. Orada Tunağan girdi araya. Güralp çekti soluna. Ömer harika geçti. Orada hemen girdiler araya. Anıl sakladı topu. Kaptırdı şimdi. Ömer'le geliyor. Ömer kaleci çıktı. Korner. Orada Hüseyin'in müdahalesi. Şimdi Ömer baktı arkadaşlarına. İçeriye doğru çevirdi. Güralp şutunu attı. Orada araya girdi Fatih Nizam. Alperen baktı arkadaşlarına. Uzun oynadı. Settar'a doğru indirdi Settar. Şimdi Serkan. Tunağan girdi araya. Bir ikinci hareket başarılı. Ömer oynadı geriye Güralp'e. Sergen. Sergen. Şimdi Alican oynadı sağ tarafa Doğan'a. Fatih girdi araya. Serkan baktı arkadaşlarına. Serkan çekti sağına. Şutunu attı. Kaleci harika çıkardı. Serkan vurdu. Fabri çıkardı. Ömer oynadı Güralp. Orada Ömer'de top. Ömer baktı arkadaşlarına, geçti birinci rakibine. İkinci rakibi faul. Topun başında Ömer var. Güralp var. Hakemin düdüğü geldi. Güralp baktı arkadaşlarına. Ömer geldi. Yaptı ortasını. Kaleci. Şimdi Olcan kontrol. Baktı arkadaşlarına. Tunağan yerden çevirdi. Orada Serkan kayarak geldi. Şimdi harika bir top ve gol. Müthiş bir gol geldi. bir sıfır öne geçti Yıldızlar Ofis Market.
Hakem VAR'a gitti. Golü iptal etti. Şu an tekrar skor sıfır sıfır. Çift vuruşlu oyun tekrar başladı. Kaleye doğru bir top. Orada Fabri. Şimdi baktı arkadaşlarına. Sergen oynadı Doğan'la. Doğan yerde kaldı. Faul. Şimdi oyun tekrar hareketlilik kazandı. Doğan'ın yerine Hüseyin girdi oyuna. Doğan'ın bir sakatlığı var. Umarız ciddi bir şey yoktur. Tunağan oynadı. En sola Güralp'e. Güralp. Soldan sağa Hüseyin. Sergen. Uzun attı Alican. Alican. Orada bir top. Araya girmeye çalıştılar. Evet, şimdi tekrar Alican da. Çekti Alican topu geriye. En geriye oynadı Tunağan. Tunağan'dan uzun bir top. Kaleci korner. Şimdi korner kullanıldı. Oğulcan en geride. Hüseyin baktı arkadaşlarına. Sergen. Kaleye bakarsa büyük tehlike. Harika bir çalım. Sergen vurdu, dışarı gitti. Alperen. Anıl. Oynadı. Orada Cihan'la. Cihan istediğini yapamadı. Sergen baktı kaleye. Şutunu attı. Top az farkla dışarıda. Alperen. Kim atacağım dedi. Oynadı uzun. Şimdi Tunağan indirdi. Güralp'e. Güralp. Orada Anıl girdi araya. O Fatih topun başında, düdük geldi. Baktı arkadaşlarına. Şimdi içeriye doğru bir orta. Bir şut. Kalecinin üzerine gitti. Serkan'dan geldi şut. Şimdi Fabri hızlı başlattı. Orada Fatih. Harika bir çalım daha. Araya girdi son anda Sergen. Oğulcan. Sergen'le oynadı. Sergen uzaktan bir şut. Az farkla dışarıda. Anıl. Baktı arkadaşlarına. Fatih'le oynadı. Fatih. Yerden Serkan'a. Serkan döndü. Bakarsa kaleye büyük tehlike Settar. Bir plase. Kaleci harika çıkardı. Şimdi Settar oyunu tuttu. Fatih hızlı başladı. Anıl. Faul. Ve sarı kart da geliyor. Güralp'in yaptığı hareket çok sert. Maçın ilk sarı kartı geldi Güralp'e. İlk yarının son dakikasında bakalım son bir şans olacak. İlk yarıda infazsızlar adına. Fatih topun başında. Serkan topun başında. Serkan yaptı ortayı. Kaleci Fabri. İlk yarının düdüğü geldi. İlk yarının skoru Özemlak İnfazsızlar sıfır. Yıldızlar Ofis Market sıfır.
İkinci yarının ilk düdüğü geldi. İlk yarı golsüz sona ermişti. Şimdi defansta Tunahan'la atağa çıkacak Yıldızlar Ofis Market. Sergen oynadı en geriye, sola Ömer'e. Ömer geçti birinci rakibini, baktı arkadaşlarına. Anıl girdi araya. Anıl Hüseyin'le karşı karşıya, Ömer geldi. Şimdi çizgide sakladı topu, oynadı geriye. Şimdi kaleciye, kaleci. Orada Ömer girdi araya. Bir ikinci müdahale Cihan'dan. Güralp geldi. Şimdi Necati uzaklaştırdı. Sergen kaleye baktı. Şutunu attı. Az farkla dışarıda. Güralp baktı arkadaşlarına. Oynadı en geriye. Anıl indirdi. Anıl çizgiden dönerse büyük tehlike. Oynadı orada Cihan. Cihan uzun attı Güralp. Çevirdi Ömer. Alican vurdu. Kaleci son anda dokundu. Korner. Hüseyin Sergen oynadı. Sergen iki kişinin arasında. Şimdi Settar oynadığı yerden Sergen girdi. O tekrar Settar aldı. Güralp girdi araya. Şimdi orada ikinci bir hamle Güralp. Baktı kaleye, oynadı yerden olmadı. Sergen yerden vurdu. Son anda çıkardı kaleci.
Yanında ya.
Güralp yaptı ortayı. Hüseyin vurdu. Top dışarı gitti. Tunan Sergen'le oynadı. Sergen geçerse büyük tehlike. Üç kişi geldi. Şimdi Serkan. Fatih. Topa müdahale mi? İkinci sarı kartta itirazdan dolayı Sergen'e geldi. Alperen oynadığı yerden Serkan'a. Serkan şık döndü. Oyunu tutarsa büyük tehlike. Ama Sergen'de kaldı. Sergen şutunu attı. Top az farkla dışarıda. Olcan oynadığı yerden Mert. Sergen. En sola Güralp'e. Sergen. Oğulcan baktı kaleye. Oğulcan çekti soluna. Şutunu attı kaleci. Dönen top Alican vurdu, gol oldu. bir sıfır yaptı Alican. Skoru Yıldızlar Ofis Market şimdi bir sıfır üstünlüğünü sağladı Alican'ın golüyle.
Game time better call correct. You ain't playing at your best, then you will get left. If it don't involve money, then I don't accept. If it don't involve money, then I don't accept.
Şimdi infazsızlar tekrar oyuna başladı. Serkan. Alperen'le oynadı yerden. Fatih, Serkan en sağa dönmek istedi. Araya girdiler. Oğulcan. Şimdi Oğulcan baktı arkadaşlarına. Çok hızlı döndü. Şimdi orada bir çalım. Güralp verdi sola. Oğulcan kaleye baktı. Alperen'den Sergen yaptı ortayı. Kaleci seken top. Alican vurdu. Son anda bir müdahale. Köşe vuruşu. Güralp oynadı Tunahan'la. Tunahan baktı arkadaşlarına. Sergen. Şimdi uzun bir top Hüseyin'e doğru. Hüseyin indirdi göğsüyle Alican. Baktı arkadaşlarına Alican. Oynadı geriye. Hüseyin. Fatih oynadığı yerden Serkan'a uzun bir top. Anıl dokunamadı. Oğulcan yerden çevirdi. Orada Anıl dokundu. Şimdi Fatih. Hızlı çıkarlarsa büyük tehlike. Anıl da oynadı. Anıl. Alican. Hüseyin. Hüseyin baktı arkadaşlarına, uzun oynadı. Oğulcan. Arkasında Cihan, Sergen. Geçerse büyük tehlike Sergen. İkinciyi geçemedi. Şimdi Serkan. Çekti sağına Serkan. Baktı kaleye. Şutunu attı. Seken top Fabri. Harika çıkardı. Şimdi oyun tekrar hareketlilik kazandı. Tunahan oynadı Hüseyin'le. Hüseyin baktı arkadaşlarına yerden. Alican'la Alican sola döndü. Oğulcan. Soldan Gülalp geldi. Oğulcan Gülalp'e çıkardı. Gülalp yerden Alican'a. Alican döndü, şutunu attı. iki sıfır yaptı. Alican döndü vurdu. Harika bir gol attı. iki sıfır yaptı skoru. Yıldızlar Ofis Market şimdi iki sıfır önde.
Game time, better call correct. Ain't playing at your
Tekrar oyun başladı. Fatih. Settar'la oynadı. Settar. Fatih'e dönmek istedi, olmadı. Sergen girdi araya. Sergen. Şimdi orada Necati. Güralp girdi araya. Güralp. Orada Mert. Tekrar Güralp'te. Güralp baktı arkadaşlarına. Oynadı Sergen'le. Sergen birebir de çok etkili. Sergen geçti soluna. Ortayı çevirdi. Kaleci son anda dokundu. Turan. Baktı arkadaşlarına. Uzun oynadı. Orada Alperen çıktı vurdu. Şimdi Fatih. Alican, Fatih. Şimdi yerden Necati, Serkan. Serkan çekti sağına. Çok güzel döndü Serkan. Orada baktı. Atacak kimseyi bulamayınca en geriye Cihan'a döndü. Cihan yerden oynadı. Şimdi Necati, Anıl. Harika bir top. Faul. Topun başında Fatih. Tehlikeli bir nokta. Buradan golleri var Fatih'in. Baktı kaleye. Fatih kimseyi bulamadı. Yerden çevirdi Sergen. Alperen baktı arkadaşlarına. Sergen girdi.
Hüseyin abi gitme.
Alperen yerden oynadı. Sergen girdi araya. Sergen şutunu attı. üç sıfır yaptı. Hatayı değerlendirdi. Sergen üç sıfır yaptı. Yıldızlar Ofis Market şimdi üç sıfır önde.
Game time, better call correct. Ain't playing at your best, then you will get left. If it don't involve money, then I don't accept. If it don't involve money, then I don't accept.
İnfazsızlar tekrar oyuna başladı. Sergen. Hüseyin Güralp'le oynadı. Güralp baktı arkadaşlarına. Yerden Tunahan'a. Tunahan orada riskli hareketler Sergen. Sergen şimdi iki kişi bastı üstüne. Serkan. Fatih topun başında. Fatih geldi. Vurdu. Seken top. Out. Fatih yaptı ortasını. Orada Alican dokundu şimdi. Bir kontratak. Harika bir top çıkardı. Oğulcan çekti soluna. Oğulcan dışarı attı. Şimdi yerden Serkan. Serkan döndü. Baktı arkadaşlarına. Oynadı sağ tarafa. Bir orta. Kaleci Fabri. Ve maçın son düdüğü geldi. Maçı üç sıfır kazandı Yıldızlar Ofis Market.